Bir de biliyorsunuz berberler, kuaför salonları ve güzellik salonları açılacak. Onlar için de çok tedbirler, önlemler söz konusu. Zaten hazırlıklarına da başladılar. Peki ne tür bir hazırlık içindeler? Hazırlar mı 11 Mayıs'a? Haber Global ekibinden Mehmet Altunışık bu defa bir berber salonundan karşımızda. Sizi dinliyoruz.
Evet, Senem Ilgaz, bundan 47 gün önce berberler, kuaförler, güzellik salonları koronavirüs önlemleri kapsamında kapatılmıştı ve üzerinden 47 gün geçti. Önceki gün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan çıktı, kameralar karşısına geçti ve açıklama yaptı. 11 Mayıs'ta kuaförlerin, berberlerin, güzellik merkezlerinin yeniden faaliyete geçebileceğini ifade etti ancak bir takım değişiklikler var. Hem o değişiklikleri konuşacağız hem de berberlerin hazırlıklarını ekranlara getirmeye çalışalım. Zira 2 gün kaldı ve şu anda berberlerde harıl harıl yani pazartesi gününe yapacakları çalışmaları hazırlıyorlar. Soralım. Şimdi yayın konuğum berber İsmail Kılıç var. İsmail Bey, öncelikle şunu sormak istiyorum. Buyurun. Tıraş yapmayı özledim mi?
Tabii kesinlikle çok özledik. Çok heyecanlıyız bu yüzden de. 11 Mayıs heyecanla bekliyoruz.
Peki bu süre zarfında ne yaptın? Kısaca onu da senden bir alalım.
Bu süre zarfında ailemle vakit geçirdim. Ailenin ne kadar değerli, ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anladım. Sürekli ailemle oldum.
Evet, şimdi 47 gün önce faaliyetleriniz durdurulmuştu koronavirüs önlemleri kapsamında ve önceki gün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 11 Mayıs'ta faaliyete geçebileceğinizi ifade etti ve şu anda gördüğüm kadarıyla hazırlıklara başladınız. Neler yapıyorsunuz şu anda?
Kesinlikle. Hazırlıklarımızı tamamlama aşamasındayız. Çoğu bitti ama yine dezenfekte olsun. Her şeyimizi yapıyoruz steril bir ortamda. Temiz bir, sağlıklı bir şekilde yapmak için elimize gelen her şeyi yapıyoruz.
Şu an araya gireyim. Şu an mesela diğer arkadaşımız bir çalışma yapıyor. Ne yapıyor? Anlatabilir misiniz?
Şu anda makineleri sterilize ediyor, dezenfektesini yapıyor sağlıklı bir şekilde. Öyle olması gerekiyor çünkü. Onun dışında makaslarımızı yapacak, makinelerimizi yapacak. Bu her müşteriden sonra ve her müşteriden önce yapılması gereken şeyler bunlar. Sağlık açısından çok önemli. Ve bunun böyle sürmesini istiyoruz.
Tabii İçişleri Bakanlığı'nın yayınladığı genelge kapsamında bütün bu tıraş malzemeleri sıklıkla dezenfekte edilmesi gerekiyor. Özellikle içeride sadece 2 kişi olacak, 2 de çalışan olacak. Şu an burada 3 koltuk görüyoruz değil mi İsmail Bey?
Evet, evet.
Görelim bir kameraman arkadaşım Gökhan Köşetaş bize bir göstersin kuaförün içini. Şu anda 3 koltuk görüyoruz biz burada. Bu koltuk ne olacak?
Orta koltuğu çalıştırmıyoruz hiçbir şekilde. Sosyal mesafeye çok önem veriyoruz. Bir koltuk orada, bir koltuk burada çalışacağız. Orta koltuğu kullanmayacağız. Hiçbir şekilde kullanmayacağız.
Yani içeride 2 kişi tıraş olurken 2 kişi de tıraş yapabilecek.
Tabii.
Ve süreniz ne kadar?
Süremiz şöyle, bakanlığın gönderdiği genelgede 1 saat randevu sistemiyle çalışıyoruz zaten. Randevu kesinlikle müşteri kabul etmiyoruz, misafir kabul etmiyoruz. 1 saat uğraşıyoruz. 45 dakika saç sakal ya da kesimini hijyenik bir şekilde yapıyoruz. 15 dakikada hijyenik temizliğe, sağlığımız için temizlik ve hijyenik ortam olması için bunlarla uğraşıyoruz. 15 dakikamızı bunlara harcıyoruz.
Yani şunu ifade edelim, bir kişi gelecek 45 dakikada tıraş işlemi yapılacak ancak diğer o çıktıktan sonra diğer müşteri alınacak ve müşterinin gözü önünde şu anda kameraman arkadaşım Gökhan Köşetaş'ın ekranlara getirdiği bu işlem yeniden yapılacak. Yani şu anda bir hazırlık var ama bu hazırlık Bu işlem her tıraştan sonra tekrar edilecek. Bunu ifade edelim. Makas, diğer tarafta tıraş makinesini görüyoruz. Kullanılan makas, taraklar var, onları görüyoruz. Bunlar her işlemden sonra tekrar edilecek. Peki İsmail Bey, sizi bir de bu tarafa alayım. Buradan gösterelim. Bakın şimdi kameraman arkadaşım Gökhan Köşetaş'tan rica edeyim. Şu önlük, bu önlük daha önce sizin kullandığınız malzemeler, sürekli kullandığınız.
Evet.
Ne olacak bunlar?
Şimdi bu önlükleri kullanıyorduk, havluları kullanıyorduk, bu fırçayı kullanıyorduk, usturayı kullanıyorduk. Bunları daha kullanmayacağız hiçbir şekilde. Her şey tek kullanımlık olacak. Önlüğümüz tek kullanımlık, havlumuz, siperliğimizi kullanacağız, maskemiz, eldivenlerimiz.
Yani şurada ben hem eldiven görüyorum hem maske görüyorum. Bu maskesi olmayanlar...
Hayır, olmayan maskesiz içeri kesinlikle misafir kabul etmiyoruz. Maskeli gelecekler. Burada maskesi hasar görebilir, zedelenebilir. Biz ona maske temin ediyoruz. Eldiveni dahil.
Yani siz yine de buraya maske koydunuz. Oradaki maskesine bir hasar gelirse, maskesine bir zarar gelirse maskesinin değiştirilmesi için. Bir de burada bir ateş ölçme cihazı görüyorum.
Ateş ölçme cihazı da şöyle, dışarıdan gelen müşterilerimiz maskeli bir şekilde geldikleri zaman ateşlerini ölçüyoruz. Standartlar eğer uyuyorsa, uygunsa ateş ölçerimizde ve şeyi sıcaklığı ki içeri alıyoruz. İçeri aldıktan sonra dezenfekte ediyoruz. Kesinlikle ellerini dezenfekte ediyoruz. Eldivenlerini çöp atmalarını istiyoruz. Ondan sonra da koltuğumuzu alıp hizmetimizi vermeye başlayacağız.
Tabii şimdi biz İsmail Bey'le konuşurken Esenyurt Belediyesi'nden de ekipler geldi. Bir tarafta berberler kendi hazırlıklarını yaparken diğer taraftan da ilçe belediyeleri, Büyükşehir Belediyesi de kendi ilçe sınırları içerisindeki berberleri dezenfekte ediyorlar. Bakın şu an bir belediyeden bir ekip geldi ve berber dükkanını dezenfekte ediyor. Bu çalışmalar da sıklıkla yapılacak, öyle mi İsmail Bey?
Kesinlikle. Ya bunların yapılması çok önemli. Denetim çok önemli. Biz denetlenmek istiyoruz. Biz çok denetlenmek istiyoruz. Çünkü hijyen açısından, sağlık açısından birebir temas olduğu için hijyene çok önem vermek istiyoruz. Daha çok önem vermek istiyoruz. Yani böyle sürmesini istiyorum.
Evet, İsmail Bey'e yayın konumuza teşekkür ediyoruz. Dediğimiz gibi 2 gün kaldı. Önlerinde 2 günlük bir süre var ve hazırlıklarını son derece sıkı bir şekilde yapıyorlar. Zira yarın cumartesi ve pazar sokağa çıkma kısıtlaması çerçevesinde burada olmayacaklar. Ancak pazartesi günü itibariyle faaliyetlerine başlayacaklar. Aslında yayını kapatmadan önce son bir soru daha soracağım İsmail Bey'e. İsmail Bey, ilk açıklandı 11 Mayıs'ta yeniden faaliyete geçeceğiniz. Ben şunu merak ediyorum, telefonunuz sustu mu?
Hiç susmadı, sürekli çaldı. Cuma gününe kadar bütün randevularımız dolu. Diğer haftaya aktarmak zorunda kaldık. Kimseyi kırmamak, üzmemek için. Elimizden geldiği kadar da hijyenik bir ortam sağladığımız için kimseyi üzmeden, kırmadan ileri tarihlere vermeye çalışıyoruz.
Evet, aslında en çok bu süreçte en çok arananlardan bir tanesiydi berberler. Zira 47 günlük bir süre tıraş olamadı insanlar. Dolayısıyla 11 Mayıs'ta yeniden faaliyete geçecek olmasıyla birlikte birçok aslında berbere sorduğumuzda telefonlarının susmadığını, randevu defterlerinin tamamen dolduğunu ifade ediyorlar. Hazırlıklarını yapıyorlar. Akşama kadar bu hazırlıklar devam edecek ve pazartesi günü itibariyle berberler faaliyetlerine kaldıkları yerden devam edecekler diyelim ve sözü şimdi buradan yeniden haber merkezine Senem Ilgaz'a bırakalım.